<coughs> Merhaba Jonslarım. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün Jogi'nin, pardon, çok özür dilerim. <laughs> I.N'in solosunun müzik videosunu izleyeceğiz. <laughs> Vay! Üçüncü sınıftan Nihal konuştu. Şaka yapıyorum tabii. Üçüncü sınıf değil. Şimdi halüsinasyon. Türkçesi hallucination. İngilizcesi herhalde, bilmiyorum. Hemen YouTube'a girelim. İlk çıkan şey neyse, şarkı neyse benim favorite şarkımmış. Twice Strateji çıkıyor. Evet. <laughs> Neyse, hemen halüsinasyonu bulmamız gerekiyor. Halüsinasyon. Şurada bir yerde olması gerekiyordu. Daha dün gördüm. Ha, buldum. Hayır. O Christmas'la. Ben bulup geliyorum. Evet, geldik sonunda ve burada. Abi, bu reklamlar ne? Heh, tamam. Haydi bakalım. Ay, çok heyecanlandım. Bir duvar var. Heh, yıldızımız gözüktü. Oha. Çok iyi. Oo, çok iyi lan. Bir saniye. Devam edelim. Ay, gerçekten mükemmel. Şarkı da. Lan. Bir saniye, Jongin niye küvetin içinde? Bunu fragmanında görmem gerekiyor ama niye havuzun içindesin? Ab, küvetin içindesin. Yarın gözükmüyor zaten. Neyse. Devam edelim. O niye tahta var? Kağıt var. Su. Bir tane. Nerede yapıyor? Taşta mı yapıyor? Söyleyebilsem. Komik komik. Dansı birazcık komik yani. Şomu şomu. Bak, burayı hiç böyle beklemezdim. Burayı da böyle beklemezdim. Komik komik komik. La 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 la. Ampul ve Ece'nin. Benim albüme var. Albüm. Ampule mi açtı?
Şarkı çok iyi ya. İstemiyor. O neydi? Şamı şamı ne? Ne? Bitti mi? Ha, bitmedi. Abi zaten bitmedi. Ben burayı unuttum. Tövbe estağfurullah. Jeongin miydi? Tamam. Buraya bayılıyorum. Ne yapıyorsun kız? Bana ne yapıyor? Tamam. Hiçbir zaman öğrenemeyeceğiz. <laughs> Hemen düzeltmelere bakalım. Bir şey şurada gördüm, bir şeylerdir. Kapı çaldı. Burada bir tane şey var. Yatak var. Taşların üzerinde bir yatak var. Bir de Jeongin var. Gözleri pembe. <laughs> Gözleri come to me. <laughs> Gözleri come to me. Neyse. Ne diyormuş burada? Gözleri mavi. Sonunda. Ve burada böbrek var. Böbrek. Böbrek. <laughs> Deniz. Deniz anası var burada. Burada kumsal mı? Sonra şurası. Bu ne? Kendim bulduysan çok üzülürüm de. Çünkü şu Ütopya hareketi mi acaba? Evet. Çok güzel. Ve kırık cam eline batar. La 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 la. Ve burada biri var. Biri. Sonra başta gördüğüm şeyde musluk var. Ve küvetin rengi garip. Kağıt var, çakmak var. Bir şeyin gölgesi gözüküyor. Bir de o kimin gözü? Valla ben şey oldum. Çok kötü oldum. O girl ben miyim Jeongin? <laughs> Evet, burayı görmüştük zaten. Başta bu duvar. Ne bu? Bir saniye. Bu duvar ne? Bu duvar ne? Ne bir duvar? Neden Jiyoung gibi bu bak bu ne? Sonra bu niye burada? Sonra devam ediyorum. Niye? Çünkü şunun arkası bak ayağı gözüküyor. Ayağı falan gözüküyor. Sadece örtü gözüküyor. Evet. Neden kırık cam? Nerede bayağı kırılmış cam. Sonra öne gel. Şuraya gelirsek. Kalemi neden düşürüyorsun? Sen birinci sınıf. Tabii ki de Jiyoung'un linçlemiyorum arkadaşlar. Yanlış anlamayın. Bunun editlemesi bile var. Çok yakışıklı ya. Öleceğim. La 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 la. Şimdi Ultra ile bitiriyoruz. Ultra Sun. Ultra Life. Ultra Life. Ultra Power. Ultra Power. Ultra Power. Seninle Ultra.